Şimdi bugün 17 Nisan 2020 saat 10 civarı. 10'u birazcık geçiyor. Ve burası Grenoble. <laughs> Ankara'dan sonra en sevdiğim şehir. Çünkü benim şehrim. Yani sevip sevmemek aslında birazcık öyle belleniyor bence. Yani bence. Şimdi buradan gitme ihtimalimiz var birazcık. Covid'den dolayı, koronavirüs sıkıntısından dolayı aslında 16 Mart'ta şey yapmışlardı. Hadi gelin demişlerdi ama çok çabuk çağırdıkları için biz de gidememiştik gibi bir şey. O yüzden ben de <clears throat> yani herhangi bir şekilde hazırlanıp gitme şeyinde girişimde bulunmadım. Ama şimdi tekrardan başkonsolosluk, konsolosluk bir şeyler, büyükelçilikler devreye girmiş Amerikan başkanına dair. <laughs> Bunu yapmam gerekiyordu. Neyse. <laughs> Bizi geri getirmeye çalışıyorlarmış Türkiye'ye. Götürmeye çalışıyorlarmış daha doğrusu. Bayramda işte sevdiklerimize beraber olalım falan diye. Ramazan'da sevdiklerimize kavuşalım diye. Ya ben açıkçası annem, babamı, kardeşimi, arkadaşlarımı hepsini çok özledim. Ankara'yı da çok özledim ama ya burayı bırakıp da gitmeyi çok da istemiyorum açıkçası. Ama olacak olanlar öyle gibi duruyor. Yani olmasa bile bir gün gideceğim buradan. O yüzden böyle bir anı videosu çekmek istedim. Şimdi fotoğrafını da çekip üstüne yazacağım sonradan ama video tanıtacağım önce. Şimdi şurada bir tane yol var. Bir tane yol yaklaştırdım zannediyorum yeteri kadar. Sanırım orası. Orası değil ama daha ilerideki bir yol da olabilir. <laughs> Neyse, bu taraf Lyon. Bu taraf. Bu taraf. Lyon'a giden yol diye hatırlıyorum. Ya hatırlıyorum değil. Şu anda çıkaramadım. Garı göremiyorum çünkü. Birazcık daha ileride eğilirsem düşeceğim. <laughs> Neyse. İşte Lyon'a 2 kere gittik. Annecy'ye gittik bir kere. Şehir dışına çıkmalarımız, daha doğrusu evet Grenoble dışına çıkmalarımız bu kadar ancak. Yani çok şikayetçi değilim. Bir daha gelirim, sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Yani o yüzden çok mutsuz değilim arkadaşlarımın aksine. Sonracığıma şurada bir tane street art var gördüğünüz üzere dostlar. Orada şey gibi bir şey yazıyordu. Hatırlamıyorum şu an ama make art not war mu öyle bir şeyler yazıyordu işte. Genel olarak Grenoble birazcık sokak şeyinin geliştiği bir şehir. Sokak sanatının, grafitinin, hatta festivali var. İşte bu civarlarda olması gerekiyordu o festivalin. Duvarlar boyanıyor çeşitli sanatçılarca. O da o şeylerden birisi, boyamalardan birisi. Ondan sonracığıma okulum şu tarafta. Ama çok gözükmüyor sanırım. Bir bakayım. Evet, şuradaki büyük bina Büyük bina değil pardon. O büyük binanın yanında şurayı göstereyim. O da galiba ama asıl bu hastane. Île Tronche. No, Île Tronche değil. Île Verte. İleride bu Tronche, La Tronche. İşte daha ilerisinde de bibliotek var. Bibliotekte bizim durağımız. Üniversitemizin olduğu. Buradan çok gözükmüyor yani. Neyse. Efendime söyleyeyim. Şurada Victor Hugo meydanı var. Bir tane park. Gördüğünüz üzere dostlar. Çok güzel bir park. Ben bir kere yani aslında böyle çok oturup aman hani vakit geçireyim insanıyım aslında ama öyle çok bir vaktim olmadı açıkçası burada. Genelde derse gidip geliyordum, sonra eve geliyordum, odama geliyordum çok yorgun olduğum için ama orada bir kere oturdum ve kitap okudum. Böyle güneşli bir gündü, işte annemi aradım falan, görüştük bilmem ne falan, çok güzel bir gündü. Yani güzel vakit geçirilebilen bir yerdi. Ve çok bina bina gözüküyor ama aslında içine girince bu gösterdiğim kısım şu, özellikle şu kısım böyle şey eski şehri olarak geçiyor Grenoble'ın. Pardon, şurası da varmış. Şuradan başlayarak şöyle. Hatta birazcık daha ilerisi de var. Eski şehri Grenoble'ın şey ne deniyordu? Vieux-Ville işte. Vieux-Ville. En güzel kısım orası. İlerisi birazcık daha sonradan yapılan binalar, sonradan yapılan, sonradan şehirleşmeler falan oluyor artık. Şurada şehrin en büyük parkı var. Oraya da gidemedim. <laughs> Sağlık olsun. Oradaki kule bir şekilde ünlü, niye ünlü bilmiyorum ama hiç de güzel değil aslında bence. Şurada yine gidemediğim şey var. Dur bakayım. Ah, mezarlık. Bu mezarlığa da gidemedim. Gidecektim, gidemedim. Şu binalar en başta o kadar sinirimi bozmuştu ki. İyi demiştim ya, uf silüetini bozmuş falan ama şu an çok alıştım. Çok hoşuma gidiyor hatta. Şurası müze. Aslında dur, buraya sırayla geleyim. Victor Hugo'dan geleceğim oraya. Nerede kalmıştık? Evet, burası Victor Hugo. Victor Hugo'dan sonra şey var. Neresi vardı? Sanırım turizm ofisi var. Hubert Dubedout Turizm Office. <laughs> Ondan sonra Saint-Clair-les-Halles var. Hayır pardon, Saint-Clair-les-Halles Victor Hugo'dan sonra. Les Halles dediği bizim bildiğimiz hal. Yani bizim bildiğimiz hal değil aslında. Pazar yani aslında. Böyle kapalı bir pazar. Üstü kapalı ama ta ne zamandan kalmış. Şu anda binasını seçemiyorum hangisi. Ama yani içine de girmedim açıkçası. Çünkü hem iletişimden <laughs> kaçtım. Hem de sonra da zaten vaktimiz olmadı, fırsatımız olmadı vesaire. Oradan tramvay durağını takip ediyorum. Oradan Saint-Clair-les-Halles, sonra ama bu kadar ara olamaz arasında ya. Saint-Clair tamam. Saint-Clair-les-Halles şurada bir yerde o zaman. Sonra burada Notre Dame var. Notre Dame durağı. Notre Dame ismini buradaki kiliseden alıyor. Şuradaki kilise. Şurası Notre Dame.
Grenoble Notre Dame'ı. Biz genelde ya buradan biniyorduk ya Victor Hugo'dan biniyorduk şeye. Ha, pardon, okula giderken hep buradan biniyorum ama dönerken Victor Hugo'da iniyorum. Çünkü Victor Hugo, hop neredesin Victor Hugo? Şuradasın. Victor Hugo'dan şuradan yürüyorsunuz. Nereden? Evet, bir yerden. Neyse, yürüyünce şurada şey var, nehir var ya. Nehirin yaya geçidi var bu tarafa doğru. Orası var. Oraya daha yakın Victor Hugo. Ya bence, ya da ben yürümeyi seviyorum. Çok fazla anlayamadım ama Saint Clair de olur, şey de olur, Victor Hugo da olur, Notre Dame da olur. Her yerde inip zaten yürüme mesafesi böyle birazcık uzak gözükse de. Sonracığıma burası Çağdaş Sanatlar Müzesi. Buraya da gidemedim. Çok gitmeyi istemedim açıkçası. Bir de Çağdaş Sanatlar hakkında çok iyi düşünmüyorum. <laughs> Şey vardı. Şurada bir tane daha müze var. <clears throat> Neredeydi? Aa, Victor Hugo'da mıydı? Evet, Victor Hugo'da yine şurada bir tane kilise var. Şurası. Yine böyle göstermeye çalışıyorum. Oy, şurası. <laughs> Evet, orası. Orada bir de müze var. Yani aynı binanın, aynı kampüsün içinde diyeyim. Orada Vivian Maier'in fotoğraf sergisi vardı. Onu gördük. Hem de bu Grenoble eskiden nasılmış, kimler yaşamış, kimler gelmiş, geçmiş falan, ne gibi kalıntılar bulmuş, onların da sergilendiği bir yerde. Ondan sonracıma şurada bir tane daha kilisemiz var. Adını hatırlamıyorum buranın ama burada Nursen'in fotoğrafını çekmiştim. Çok güzel bir fotoğraf olduğunu inanıyorum. İnşallah öyledir. Hala bakmadım ama. Şurası Millet Bahçesi. <laughs> Yine büyük parklardan birisi ama demin gösterdiğim kadar büyük değil. Buraya gelen prenslerden birisi yaptırmış kendisine ki nitekim şuradaki yapı, gene göstereceğim parmağımla. Şuradaki yapı birazcık daha böyle şeyimsi, palasımsı, sarayımsı bir yapı. Aslında hani buradan küçük gözüküyor ama heybetli, böyle güzel bir bina. Bu yeşillendikten sonra görme şansım olmadı ne yazık ki şahsen bu parkı. Çünkü yeşillenmeden önce geldi karantina. Sokak kısıtlaması daha doğrusu. Keşke gidebilseydim, parkta oturabilseydim, kitap okuyabilseydim ama yapamadık. Sağlık olsun. Sağlık oluyor. <laughs> Sonracığıma başka göstermek istediğim neresi var? Başka göstermek istediğim aslında dağlar var. Burası Belledonne. Şurası Vercors. Çok gözükmüyor. Şu an benim bulunduğum dağın ismi de Chartreuse. Yani benim yurdumda kaldığım binanın adıyla aynı. Daha fazla göstereceğim bir şey var mı? Çok emin olamıyorum şu anda. Bakayım, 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 bakayım.
Burada <clears throat> kafe mantığı çok fazla yok açıkçası. Her yerin adı bar. Ama kahve de satıyorlar mesela. O yüzden ben de, ama gerçek, yalan söylemeyeyim. Gerçekten gittim bara da oturdum iki üç kere. Çünkü arkadaşlar oturuyordu. Bence çok sıkıntı değil. Çünkü hakikaten burada hani arkadaşlarla oturmak için saat 6'dan sonra bir yer kalmıyor. Bütün kafeler kapatıyor, artık barlar açıyor. Barlar daha erken açıyor hatta. <clears throat> O yüzden burada bir tane şeyimiz var. Yani ileri tarafta birazcık daha Shakespeare vardı. Orada birkaç kez oturduk. Şurası, burayı gösterecektim. Burasının adı Verdun galiba. Verdun. Verdun diye yazılıyor. Nasıl okunduğu hakkında hiçbir fikrim yok. <laughs> Çünkü okutmadım daha önce ya da şeyde dikkat etmemişim tramvayda. Bu da A hattında bir durak ve şurası sanırım belediyenin, yani belediye başkanlığının binası diye hatırlıyorum. Öyle bir şey ve etrafında böyle daha hani devlet binaları var. Şurada bir tane müze var, müze kütüphane. Öyle güzel binalarla çevrili. Keşke şehirdeyken de birazcık video çekseymişim diye düşündüm. <clears throat> Vaktim olursa, kısmet olursa belki inerim, çekerim ama çok emin olamıyorum şahsen. <sighs> Burası da benim şehrin en sevdiğim noktalarından birisi. Bastille'e çıkarken çıkamadığımız yer. <laughs> Yani <clears throat> Bastille şurada, daha yukarıda hatta. Ama çıkış yolu yok. Şurada ileride bir tane merdiven var, kapı var, bir şey var ama kapıyı kapatmışlar neyse. Herhalde bizim kontrolümüz olsun, bütün çıkışlarda bazı yerleri kapattılar. İlkokulda bazı kapıları kilitledikleri gibi. <laughs> Öyle yani. Genel olarak durumlar bu şekil.